Bundan tam 9 yıl önce Ori and the Blind Forest isimli bir oyun çıkmıştı. Görselleri, müzikleri, oynanışıyla birlikte platform oyunları arasında kendi tarzını ortaya koymuş, oyuncular tarafından oldukça beğenilmişti. Hatta Ori'nin hikayesini anlattığım videoda da oyunlar bir sanat olarak değerlendirilse sanat denilebilecek bir oyun olduğunu da dile getirmiştim. İşte 9 yıl önce bu sanat eserini karşımıza çıkaran stüdyo, geçtiğimiz günlerde sanatını farklı bir oyun tarzıyla birleştirerek No Rest for the Wicked oyununu çıkardı. Ori gibi bir platform oyunundan sonra benzer görsellik tarzıyla bu defa Souls-like denebilecek tarzda bir oyun çıkarması ben de dahil çoğu Souls severlerin dikkatini çekti. Her ne kadar bu oyun bizim için yeni çıkan sürpriz bir oyun da olsa oyunun yapımcısı bu oyunu tam 6 yıldır geliştirmekteymiş. Ancak o dönemlerde stüdyonun imkanları bu oyun için yetmediğinden dolayı projeyi askıya alıp Ori 2'nin üzerine yoğunlaşmışlar. Şimdi ise stüdyonun bunca zamandır aklında olan bu oyunu deneyimleme fırsatını bulabiliyoruz sonunda. Bugün sizlere 20 saatlik oyun tecrübemin ardından No Rest for the Wicked'ın incelemesini yapmak istiyorum. Gerçekten Souls-like denebilecek bir oyun mu? Optimizasyon sıkıntıları anlatıldığı kadar var mı? Oynanışı keyifli mi? Erken erişim bir oyun olduğu düşünüldüğünde yeterince içerik sunuyor mu? Bu tarz sorulara yanıt vermek istiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. No Rest for the Wicked'ın hikayesi Sekra adında bir adada geçiyor. Bu ada üzerinde yaşayanları canavara dönüştüren bir hastalığın pençesine düşmüş durumda. Bu hastalık ise yüzyıllar sonra kendisini tekrar gösteriyor. Bu yüzden zamanla unutulmuş bir ırk olan Serim ırkından biri olarak biz bu hastalığı ortadan kaldırmak için adaya giriş yapıyoruz. Serim ırkı bu hastalıkla savaşmaya yemin etmiş bir ırk. Zamanında bu adada anıtlar, mezarlar inşa etmiş ama zamanla ortadan kayboldukları için bunlar birer harabeye dönüşmüş. Bu ırkın bir üyesi olarak da biz hem hastalığın neden tekrardan gün yüzüne çıktığını öğrenmek, hem atalarımızın burada neler yaptığını keşfetmek, hem de hastalığı ortadan kaldırabilmek için bu adaya geliyoruz. Arka planda ise çeşitli politik olaylar dönüyor. Anakarada kral ölmüş, oğlu tahta geçmiş, oğlu ise kilisenin güdümünde, kilisenin bu adayla ilgili kendi amaçları var. Başrahibe adadaki hastalığı tedavi etmeye çalışıyor çünkü tedavi edebilirse tanrısının gözünde kendini ispatlamış olacak gibi gibi olaylar var. İşte böyle bir amaçla oyuna başlangıç yapıyoruz.
No Rest for the Wicked, ara sahnelerinin tamamı elle yapılmış animasyonlara sahip bir oyun. Bu animasyonların kalitesi, atmosfer, çevre ve düşman tasarımı kendini oyuna ilk adım attığınızda hissettiriyor. Hatta karakter yaratma ekranında bile karakterinizin yüzünü istediğiniz gibi ayarlayabilirken vücudu oyunun kendine has tarzıyla sabit kalıyor. Oyuna ilk başladığımda bu ne biçim tip, Ark'ta insanları trollemek için oluşturulan karakterlere benziyor diye düşünsem de oyunun dünyasının içerisinde hiç sırıtmıyor bu karakter. Elbette oyunun ambiyansının, çizimlerinin, ara sahnelerinin güzel olduğu aşikar. Bu yüzden bu konu üzerinde fazla konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Peki oyun gerçekten bir soulslike mı? Ya da Souls oyunlarını seven biri bu oyundan ne beklemeli? Oyun tam anlamıyla bir soulslike değil. Elbette oynanışı zor, bir stamina sistemi var. Bu yüzden saldırılarınızı doğru zamanda yapmalı, doğru zamanda dodge ya da parry atmalı. Bu sayede düşmanlarınızı öldürmelisiniz. Ancak Souls oyunlarından ayrılan birçok yanı var oyunun. Öncelikle ölüm, Souls oyunları kadar cezalandırıcı değil bu oyunda. Öldüğünüz zaman XP kaybetmiyorsunuz. Dönüp öldüğünüz yere tekrar gitmek zorunda hissetmiyorsunuz kendinizi. Bunun yerine sadece üzerinizdeki eşyaların sağlamlığı azalıyor ve parçalanabiliyorlar. Ancak onları da belirli bir ücret karşılığında tamir edebiliyorsunuz. Oyunda Bonfire görevi gören Whisper isimli yerler var. Ancak bunlara dokunduğunuzda canınız dolmuyor ya da burada oturup level atlamıyorsunuz. Bu Whisper'lar büyük oranda checkpoint görevi görüyor sadece. Level'ınızı normal bir şekilde düşmanları öldürüp XP kazanarak atlıyorsunuz ve herhangi bir yerde menüyü açarak her level'da aldığınız 3 puanı dağıtabiliyorsunuz. Ayrıca öldürdüğünüz düşmanlar Souls oyunlarındaki gibi öldüğünüz zaman tekrardan spawn olmuyorlar. Bunun yerine oyunda ilerledikçe belirli sebeplerden dolayı haritada geriye dönmek zorunda hissettiğinizde kendinizi öldürdüğünüz düşmanlar yerine başka düşmanların buraları ele geçirdiğini görüyorsunuz. Bir yeri temizlediğinizde o yer sonsuza kadar boş kalmak yerine sürekli değişiyor, farklı düşmanlar ortaya çıkıyor. Peki ama neden haritada geri gitme ihtiyacı hissedesiniz? Oyun size bununla ilgili de yeterince motivasyon veriyor. Belirli bir noktada tıpkı Firelink Shrine gibi karakterinizin kendini geliştirebileceği, NPC'ler ile etkileşime geçebileceği Sacrament isimli bir kasaba açılıyor. Bu kasabada silahınızı, zırhınızı geliştirebiliyor, handa dinlenerek canınızı tazeleyebiliyorsunuz. Hatta bu kasabadan bir ev bile satın alarak evi kendi isteğinize göre dizayn edebiliyorsunuz. Ancak bunlar bedava olmuyor tabii ki. Bu kasaba adadaki hastalıktan dolayı büyük oranda hasar görmüş durumda. Bu yüzden kasabayı tamir etme işi de size düşüyor. Tıpkı bir survival oyununda olduğu gibi haritadan çeşitli malzemeler toplamanız gerekiyor. Ağaç kesmeniz, maden parçalamanız ya da kürekle toprağı kazarak ham maddeler elde etmeniz gerekiyor. Bu ham maddeler ile birlikte kasabanın inşaatçısına giderek kasabayı geliştirmeniz gerekiyor.
Bu geliştirmelerle gerek kasaba içerisinde kısa yollar açabiliyor, gerekse buradaki NPC'lerin dükkanlarını geliştirebiliyorsunuz. Bu sayede örneğin Blacksmith daha iyi silahlar üretebiliyor size ya da marketten daha iyi eşyalar satın alabiliyorsunuz. Bu yüzden haritada daha önce gezdiğiniz yerleri tekrar gezerek ham madde arayışında buluyorsunuz kendinizi. Ancak bu durumun en büyük sıkıntısı geliştirmek istediğiniz yerler ücreti karşılığında hemen gelişmiyor. Malzemeleri toplayıp teslim ettikten sonra gerçek süreyle en az 1 saat, bazı geliştirmelerde ise 4 saat beklemeniz gerekiyor. Zaten erken erişimde olan bir oyun için gerçek hayat süresiyle bu kadar zaman beklemek de can sıkıcı oluyor. Haritada gerilere dönmenizin bir diğer sebebi ise kendinize yemek hazırlamak. Canınızı artırmak için oyunda bolca yemek yapmanız gerekiyor. Dinlendiğinizde yenilenen Estus gibi bir can malzemesi olmadığından dolayı sürekli bu yemek malzemelerini toplamanız gerekiyor. Örneğin ben bir boss'ta takıldığımda fark etmeden sürekli can yemeklerini kullanmışım. Ardından yeni yemek yapabilmek için kendimi haritayı mecbur dolanırken, sağdan soldan mantar, bitki toplarken, balık tutarken buldum. İşin zorlu kısmı da bu yemekleri toplarken karşılaştığınız düşmanlar canınızı azaltırsa tekrar o yemekleri yiyerek canınızı tazelemek zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden süreç uzayıp can sıkıcı olabiliyor. Elbette bir süre sonra Sacrament kasabasında kendi evinizi aldıktan sonra ya da kasabada yer alan hanı tamir ettikten sonra yataklarda uyuyarak canınızı tazeleyebiliyorsunuz. Ancak o aşamaya gelene kadar da bayağı bir süre geçiyor. Ya da oyunda yemek malzemeleri satan biri var. Bu kişiden de malzemeleri satın alabiliyorsunuz. Ancak para evinizi geliştirmek, eşyalarınızı tamir etmek için gerekli olduğundan yemek malzemelerini satın almak yerine toplamak daha mantıklı oluyor. Bu gibi durumlar oyunun akıcılığını benim açımdan baltalasa da kendi içerisinde oynanış döngüsüne bir zorluk katmak için yaptıklarını söyleyebilirim. Bu yüzden can malzemelerini dikkatli kullanmanız, envanterinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor. Evet, öldüğünüzde XP kaybetmiyorsunuz. Ama bu gibi durumlar sizi hem zorluyor hem de grind yapmaya itiyor. Ayrıca oyunda silahlarınızı ve zırhınızı güçlendirdikçe sizi zorlayacak çeşitli yan etkiler de ekleniyor bu eşyalara. Örneğin bir zırhınızı geliştirdiniz. Verdiği defans arttı, staminanızı daha çabuk dolduracak bir özellik verdi. Ancak bir yandan da öldüğünüzde XP veya para kaybettiren, canınızı %20 azaltabilecek dezavantajlar verebiliyor. Souls oyunlarının kendi içerisinde yer alan zorluğunu biraz da oyuncunun seçimine bırakmış bu anlamda No Rest for the Wicked. Çok fazla ölmüyorum zaten diyerek güçlü bir zırh da giyebilirsiniz ya da ölüm stresine girmemek için biraz daha düşük seviye zırhlar da tercih edebilirsiniz. Oyunun harita yapısı ise keşfetmeyi keyifli kılıyor. Kayanın üzerinde gördüğünüz bir eşyayı almaya çalışırken oradan oraya atlamak, şu delikten girsem nereye giderim, buraya baksam ne keşfederim hissiyatı oyunda bolca var. Bu sayede haritanın içerisinde hem kaybolup hem de yeni şeyler keşfedebiliyorsunuz.
Ancak kameranın 360 derece dönmemesi bazı noktalarda bu keşif işini gereksiz zorlaştırabiliyor. Örneğin bir noktada sağa gittiğimde bir yol olduğunu keşfetmem yaklaşık 2 saatimi almıştı. Haritada bir ileri bir geri gidip nereye gideceğimi bir türlü bulamamıştım. Halbuki kamerayı ufak döndürebilsem orada yol olduğunu görebilmem çok kolay olacakmış. Ayrıca elbette ki oyunda büyük bir optimizasyon sorunu var. Oyunun başlarında bu problem çok hissedilmiyor. Ancak sonlarına doğru yaklaştığınızda özellikle açık alanlarda ve manzaralı durumlarda FPS yerlerde sürünebiliyor. Oyunda henüz DLSS seçeneği de yok ve grafikleri değiştirebileceğiniz detaylar yok. Oyunu ya düşükte oynuyorsunuz ya da kalite modunda. Bu yüzden oyunu güzel hale getiren çevre detayları, atmosfer bir yandan da sinirinizi bozabiliyor. Örneğin oyunun %70'inde hava durumu yağışlı. Ancak yağışlı bir havada etrafta yanan meşaleler eşliğinde bir boss'la dövüştüğünüzde nerede olduğunuzu, boss'un hareketlerinin ne olduğunu kestirmek zor bir hale gelebiliyor. Ekranda çok fazla şey dönüyormuş gibi hissedebiliyorsunuz. Peki oyun ne kadarlık bir içerik sunuyor? Açıkçası çok fazla değil. Spoiler olmaması için detaya fazla girmek istemiyorum. Ama 20 saatlik bir sürede oyunu görece bitirebiliyorsunuz. Elbette kasabada yer alan tüm geliştirmeleri yapmak isterseniz, evinizi kendi isteğinize göre dizayn etmek ya da oyunda yer alan challenge'ları yapmak isterseniz bu süreyi uzatabiliyorsunuz. Ancak oyunu bunları yapmadan da bitirebildiğiniz için bunları yapmakla uğraşmak da istemeyebilirsiniz. Bu anlamda sizi zorlayabilecek daha fazla içerik olmalı ki evinizi, dükkanlarınızı geliştirmekle uğraşasınız. Bu anlamda No Rest for the Wicked oynaması keyifli ancak daha yolun çok başında olan bir oyun. Normalde 30 dolara çıksa da ülkemizde 18 dolar. Ancak bu fiyatta bile biraz daha oyunun kendine gelmesini beklemenizde fayda var diye düşünüyorum. Açıklanan yol haritasına baktığımızda da gelecek olan ilk büyük güncelleme multiplayer kısmı ile ilgili olacak gibi gözüküyor. PvP oyunda keyifli olabilir elbette. Ancak co-op moduna çok da ihtiyaç yok gibi hissettim ben. Hatta PvP görmek yerine bile farklı haritaların, farklı bossların oyuna eklenmesini tercih ederdim. Elden Ring DLC'si çıkana kadar reflekslerinizi taze tutmak isterseniz girip keyifli zaman geçirebileceğiniz bir oyun olmuş No Rest for the Wicked. Tadı damağınızda kalıyor, keşke erken erişim değil de tam sürümü çıksaymış diyorsunuz. Ancak şimdilik ağzınıza ufak bal çalan, hatta yer yer bu balın ekşi bir tat bile bırakabildiği ama uzun vadede güzel bir oyuna dönüşeceğini bildiğiniz bir oyun olmuş. Oynamaktan keyif aldım, kasmadığı sürece sizin de keyif alacağınızı düşünüyorum. Ancak şu an için kesin oynamalı mısınız? Bence biraz daha bekleyebilirsiniz. No Rest for the Wicked ile ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.